Hepinize merhaba. Bugün Super Hot Hot Mobile oynayacağız. Ve yanında yine arkadaşım var. Hemen başlayalım. Biz birazcık oynadık, güzel oyuna benziyor. Anan. <laughs> Oğlum direkt öldüm lan. Hı. Hı, hı. Ay. Oğlum çok zor.
Vay orospu çocuğu vay. Lan. Ay anın. Öteki adam seni vuruyor lan.
Hayır.
Lan.
Oğlum çok zor lan.
Oğlum böyle bir tıkından ne güzeldi. Kolaydı.
Oğlum bu ne?
Nasıl denk geliyor lan?
Oğlum bize denk gelmiyor ki.
Ha, ağır çekiyor.
Aha.
Ne oldu?
Lan. Hı. Oğlum çok zor.
Be.
Vallahi çok zor lan. Ya. Oğlum ben yana geldim.
Yandı.
İyi. Kaç. Nereden kaçacağım?
Kaçış yeri de yok. Oğlum bu yana girsene ya lan. Kaç.
Aa.
Be. Eh be, böyle oyun oynamaz olsun.
Oğlum. Hı, hı, hı.
Lan kaç yere kaç yere.
Gel buraya. İyi. Öleceğim. Ya.
Be, böyle iş olur mu be?
Aa, adamı vur. Adam eğildi ya.
Hayır. Ya şunun silah olmasa bir.
Koş. Hı. Hı, hı.
Lan kıyıya gel. Buradan vur onu.
Ben vuramam, benim silahım yok.
Ay. Yumruk da atamıyorum. Ay yok.
Oğlum ben...
Burada silah şeyi gösteriyor ne?
Ha, silah var lan yanda.
Burada işte.
Burada silah var.
Onu alır. Öl bir öl. İyice öl. Bir öl. Ölmen gerek.
Ya oğlum.
Lan öldün mü yandaki silahcı?
Ya benim yumruk işaretim çıkmıyor. Oğlum baksana ben vuramıyorum. Huna.
Kurtlar nereden çıkıyor? İyi. Silah.
Oh be. Oh. Vallahi Mehmet iyi gördün he.
Vay piç vay geliyor. Sopa var. Ay anasını ya. Yandım. Bizim Suriyelilere dövmeye geldiğimiz gibi geliyorlar bir şey. Lan. Alır.
Hadi. Yes.
Hayır.
Ay.
Biri öldü. Sopayla geliyor bir de lan.
Vur şunu he.
Hayvan oldu hayvan.
Yes, süper.
Hayvan oldu hayvan geldi.
Oyun güzelmiş de çok zor. Lan önümde doğdu. Hı. Ben bunu alabiliyor muyum lan? An Gelin lan buraya. Sizi mahvedeceğim. Hı. Aman. Gel gel. Gel gel şerefsiz.
Yumruk ye yumruk.
Ben onun silahını alabiliyor muyum?
Alıyorsun.
Öf.
Her türlü silah alabiliyorsun.
Aa!
Ay be. Ay.
Vur şunu vur.
Ya. Şerefsiz köpek.
Şunu şuradaki adama atacağım. Yes! Ya şarjım bitiyor, hemen yapmam lazım şu videoyu. Ya adam son anda attı ya.
Hay Allah.
Hı, hı.
Önünde doğdu.
Dur lan şunu alalım.
Lan silah da alsana ya. Silah da vardı orada.
Hı, hı. Oğlum ben niye vuramıyorum?
Oh. Silah al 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 al. Bak her yerde geliyorlar. Bak. Yine de oldu.
Şurada da bir adam vardı. Hadi yes.
Oh.
Hemen bitirmem lazım bu videoyu. yirmi bile.
Adam önünde doğdu.
Size ne oluyor?
Vay orası.
Hadi şurada şişe var.
Oğlum bunun adını ben kağıda yazayım da. Oynayacağım ben bir video var. Ay annen.
Bam! Oğlum biz daha hareket etmedik.
Oğlum ben bu oyunu yükleyeceğim eve gidince. Kesinlikle yükleyeceğim.
Lan ben vuramıyorum.
Ama hi ben hileli yükleyeceğim bunu.
Allah.
Önünde de oldu.
Oğlum. sekiz dakika olduğunda artık yeter, oynamayacağım. Hep yumruk. Sana ne oluyor?
Bir de geri dönüyorlar.
Ay anam geliyor, adam geliyor.
Yumruğu vur, yumruğu. Bak mermi gelecek. Ay aman.
Çok zor.
Oğlum burada kaç dakika oldu?
altı dakika.
Ay iki dakika var ya.
Hı hı.
Ben bu...
Aa, şişe pat.
Anne ya. Ay ya ya adam da yumrukla yanımıza do yanımda doğdu ya.
Adam gelmiş lan. Ay burada silah varmış.
Ulan ben ben direkt yumruklarım oğlum.
Adamın silahı varmış lan orada.
Dövdü. Bak parçalandı, hemen giderim yanına bir yumruk. Bak bak el kaldırıyor bir de şerefsiz.
Bak şurada adamın silahı düşüyormuş. Oy. Ey.
Bak yumruk vurarak yaptı ya. Ben o şerefsizi bu, buralara geldim mi öldüreceğim o şerefsizi. Şerefsiz.
Hı.
Çok fena amına.
Silah nerede?
Allah Allah. Al şimdi kapak kancını. Vallahi yemin billah. Vuracak. Burada vuracak. Bak şerefsizler ağır çekim etmişler. Bak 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 bak. Yine hazırlandı.
Gitti.
Silah. Silah havada uçuyor.
Oo. Oğlum.
Ay ay.
Ay.
Ben senin. Ay ben senin ya. Kaç dakika oldu?
Allah sekiz dakika olmuş. Bir kere daha deneyelim sonra tamam. Lan şuna vur.
La şerefsiz ölmek böyle bir kapıya girecek.
Şuna vur.
Ben gerçekten olsa vallahi yumruğu çok çok ver. Böyle.
Oy.
Lan.
Ay. Ya beni kim vurdu oğlum? Ha yanımda.
Oğlum oradan yumrukla vurdu galiba.
Hadi arkadaşlar görüşürüz artık. Ve bay bay.